Merhabalar. İşte sonunda o beklenen gün ve an geldi. Boyalarımız elimizde ve size söz verdiğimiz gibi meydan okumada saçlarımızı boyayacağız. Kaçmadığımızı söylemiştim. En azından benim kaçmadığımı söylemiştim. O beklenen an, o beklenen gün <laughs> sonunda geldi. Hiç kendi başıma böyle bir tecrübem olmamıştı. O yüzden umarım tabii becerebiliriz de ama olur bir şekilde. Biliyorsunuz bu nereden çıktı? Profilimde paylaşmıştım. Bir gönderi, bir meydan okuma. O gönderiye yedi yüz elli like, yedi yüz elli beğeni gelirse saçımızı boyayacağımızı söylemiştim. Ve yedi yüz yetmişi geçen bir beğeni sayısına ulaştık. Onun yanında bence ona yardımcı olacak kişiler var. O biraz şanslı o konuda. Tabii bilmiyorum. Oo! <laughs>
Şimdi. Selam.
Merhaba abi.
Önce bir renk açıcı koydum. Rengi biraz açılsın.
Evet, benim ihtiyacım yok.
Şimdi evet, onu durulayacağım şimdi.
Aha,
Yıkayacağım. Ee, Ruby de bizim için e, bu süreci e, çekecek.
tamam.
Kamerayı oturtacak ama e, bana iki dakika lazım.
Tamam.
Ben hemen şimdi gidip bu renk açıcıyı çıkartayım. Ondan sonra sandalye hazır.
Tamam.
Sen nasıl yapacaksın orada?
Ben tek başıma bir şekilde yapmaya çalışacağım abi ya. Yani boya yanımda. Eldivenim bile yok. Eldiven yerine buzdolabı poşeti kullanacağım.
He,
Elime bulaşmasın diye. <laughs> Yani kendi imkanlarımla amatör bir şekilde.
tamam.
<laughs>
Güzel. Tamam, ben hemen geliyorum. İki dakika lazım sadece, durulayacağım.
Tamam seni bek tamam seni bekliyoruz.
Hemen geliyorum.
Tamam. O Ryan abi hazırlıkları yapmış gördüğünüz üzere. Benim tabii saç açıcıya ihtiyacım yok. Ruby merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Teşekkürler, sağ ol. Ben de iyiyim. Sen boyayacaksın. Hep, hep boyuyor musun?
Evet, ben boyadım. Ha?
Hep sen boyuyorsun yoksa baban normalde kuaföre mi gidiyor?
Normalde babam kendisi yapıyor. Bir kere kuaföre gitti, bir kere de ben yaptım. Ama şimdi yine ben yapacağım.
Hı hı, güzel.
Ders çalışıyordu.
Evet.
Geldi. <laughs> Şimdi saçını boyayacağım.
Bu da eziyetin bir parçası mı? Bilmiyorum. Geçen canlı yayında kulağınıza geldi mi? Size eziyet ettiğinden bahsediyordu. <laughs>
Yok ya, o kadar bir problem değil benim için.
Tamam, güzel. <laughs> Güzel.
Hı hı.
Harika.
Koyu mavi mi boyayacaksın?
Ee, yani elimdeki boya bu ama ne diyor? Dream Blue. Mavi rüya yazıyor ama e, bilmiyorum nasıl bir renk olacak.
Hı hı. Siyaha benziyor burada.
Evet.
Hı hı.
Yani benim saçım zaten orijinal sarı olduğu için açmama gerek olmuyor.
Hı hı.
O yüzden <laughs> birisi demiş ki saç boyama konusunda bir araştırma gelsin.
Doğru.
Değil mi? Aslında önce bir videosunu yapsam benim için de iyi olurdu. Çünkü şu an hiçbir bilgim yok. Aslında saçlarımı ben boyamıştım e, Ruby. Benim saçlarım bayağı uzundu önceleri.
Evet, birkaç resim gördüm aslında.
Üniversite, evet, üniversitedeyken e, o uzun halinin yarısını ama ben boyamamıştım. Yani arkadaşlarım boyamıştı.
Hı hı. Hangi renk?
Sağ olsunlar onlar yardımcı oldu.
Bir kere maviye boyadım, bir kere de yeşile boyamıştım.
Peki.
Ama ondan beri ilk defa olacak. Kısa saça hiç boyamamıştım. dokuz nokta bir dedim.
Hepsini mi boyayacaksın?
E, na- yok hepsini değil bence. Hepsi mantıklı olmaz. Benim düşündüğüm Ryan abi gibi şöyle ya da ön kısmı falan ama tabii bilmiyorum.
Hı. Peki.
Ben şu an, ben şu an çok tedirgin olmaya başladım. Yayından önce böyle değildi ama. <laughs> Çünkü bak bilmiyorum gördün mü? Benim eldivenim yok. Eldiven bulamadım. Evde var zannediyordum.
Hı hı.
Eldiven yerine buzdolabı poşetiyle elimi koruyacağım. Çünkü elimi kullanırsam elime boya kalır. Elimde boya kalır diye düşünüyorum. Başka başka hiçbir şeyim yok. Bu kadar. <laughs> Bir de taram var.
Bakarız o zaman.
<laughs> Sen ne yapıyorsan onu taklit edeceğim ben. Sen nasıl yapıyorsan.
Oldu.
<laughs>
Ben babamın dediklerini <laughs> dediklerinden öğreneceğim zaten. Onunki çok daha açık bir renk ama.
Aşağı Aa, renk. O, tamam. En azından fa- biraz farklı olması sorun değil ya.
Hı hı.
Daha iyi. Çünkü şey de diyenler olmuştu. Yeşil boyamamızı isteyenler de olmuştu. Hani biz de şey dedik aslında.
Hı,
Şimdi mavi açılmaya başladıkça yeşilleşiyor birazcık. O yüzden aslında hem yeşil de olmuş olacak en sonunda ama maviyle başlıyoruz.
doğru.
Aşağıdan hepsini boyamalısın diyenler çok da onun için ayrı bir meydan okuma gerek bence. Çünkü hepsi iyi olmaz ya. Değil mi Ruby?
Yani ben bence hepsini boyamak <laughs> gerek ama yani sadece önü yaparsan sanki garip görünüyor.
Tamam. Çünkü bir de bir de yani sadece şurayı yapmayayım, şöyle mi yapayım diyorsun.
Yani en azından üst kısmı yap.
Aha, aha. Evet. Bence de. Yani ben öyle düşündüm ama e, Kübra var yayında. Kübra s- sadece en en kısa şekilde yani en az nasıl kurtarabilirim saçımı maviye boyamakla.
<laughs> Tamam.
O yüzden ön diyor ama bakacağız.
Anladım Kübra.
Ben de şu an bilmiyorum bunun sonu nereye gidecek. Bibi abla onaylamadığını söylüyor. Evet, maviye boyayacağız zaten kardeşim. Aşağıdan da okumaya çalışıyorum. Evet, geldi mi? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Tamam şimdi ben şunu eğer biz aynı zamanda biz soru cevap zamanımızı yapacaksak kendi hesabından yapalım onu. Exile'ın hesabından.
Yani şu an soru cevap çok gerek olduğunu zannetmiyorum ama abi. Yani normal sadece öyle alttan bir şeyler gelirse yaparız. Bence şu an e, buradan iyi.
Tamam hadi o zaman ee...
Abi bana komple boya diyorlar da ben komple hayal etmemiştim ya. <laughs> Alttan baskı yapıyorlar.
Ne? Dur. Dur. Sen böyle bir tel mi olacaksın sen?
Değil mi? <laughs> Hayır. Hayır. <laughs> Yani tel değil de şöyle falan diye düşünmüştüm senin gibi. Sen mesela buraları bırakıyorsun değil mi? Benim, benim de öyle bir saç stilim var zaten. Şuraları aldırdığım.
Boyayacağım.
Yani şu kısmı dedim ben. Hatta ben birazcık daha kaçamak yapıp sadece şurayı mı boyasam diyordum ama <laughs> Ruby dedi ki öyle güzel olmaz.
Ha. Bence, bence halk oy, oy kullansın. Ona göre karar verelim.
O, <laughs> o şu an oylama zaten belli oldu abi.
Hepsi.
Aşağıdan yazıyorlar sürekli. Tamamını boya ya da hepsini boya falan.
Ha. Tamam o zaman yani bence e, hayal kırıklığı uğratmayalım.
<laughs> Hile yapma falan diye. Evet Çağla mesela herkes aşağıdan cheating. <laughs> Yan çizmeler başladı falan yazıyor.
Ruby ready?
<laughs> Güzel.
Tamam Ruby şimdi çağırıyorum. Burada bu arada kafedeyiz, Exile kafedeyiz.
Güzel. Aha, güzel. Kafede işler nasıl abi? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
O, o arkandaki şey ne abi? Eşyalar var.
Ha, bu bizim e, bağış köşemiz. Hatta burada oturacağım şimdi.
Aha, süper.
İnsanlar buraya gelip eşya bırakabilir ve isteyen alabilir.
Harika. Hem öğrenci hem de ihtiyacı olan herkes için güzel bir hizmet. Harika.
Çağla da katıldı gördüm. O da hiç uyumadan o şu anda uyuyor olması lazım ama özellikle bu
<laughs> Yani şu an şu an izleyici sayısı gerçekten çok yüksek abi. Neredeyse kırkı gördüm. Yani insanlar zaten bekliyordu bu anı ama dediğim gibi ben bir fail'la sonuçlanmasını istiyorum. Tek arzum o. Çünkü dediğim gibi yanımda sadece şu yani bir tabağım var. Öyle yazıyordu boyanın arkasında. Bir buzdolabı poşetim var. Bir de boyam var. Bu kadar. Ha, bir de tarağım. O yüzden arkadaşlar yanlış bir şey yaparsam lütfen beni yönlendirin. Yapma dur falan diye hemen dururum. <laughs>
bir şey söyleme. Hiçbir şey söyleme. Yanlış yapsın ne olacak?
Zannet Aynen aslında söylerken bile öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Tam aksi herkes fail görmek için zaten daha da sessizleşir büyük ihtimalle. <laughs> Sakalla bıyık da ma- yok, o meydan okumaya dahil değildi asla. O şu an asla. <laughs> Güzel. Tamam.
Tamam. Bugünkü kuaförümüz Ruby Hanım.
<laughs> Harika. Zaten tecrübeliymiş. Benim gibi değil. Ve seninki biraz daha açık renkliymiş abi. Seninki daha açık bir mavi olacak sanırım. Benimki daha koyu.
Evet, evet. Bulduğum mavi buydu.
Aha. Yok sorun değil. Mavi sonuçta. Evet.
Bakalım.
Şimdi biraz kullanacağınız kadar sıkın yazıyordu. Ben de sıkayım. Siz de başlayabilirsiniz abi. Aşağıdan sizler de <laughs> lütfen yorumlarınızla.
Tamam.
Tamam.
Biz de burada başlıyoruz. Biliyorsun bir kırk beş dakika falan bekleyecek bu.
Tamam abi.
Ee, yani benimki direkt şeydi, on beş yirmi dakika yazıyor ama evet yani yarım saat falan yine ben de bekletebilirim.
Hı.
Bu bayağı şeyli, e, su bazlı saç boyası, içine hiçbir şey katmana gerek yok.
Hı hı.
Rabia arkadaşım şu an yayında, o da onun tavsiyesiyle aldım. Ne kadar yeter ki ben bilmiyorum arkadaşlar. Daha
Yeter mi? Yani şişede ne kadar var? Ancak, ancak.
<laughs> İşte iki yüz elli mililitre.
Kullan, kullan hadi.
<laughs> Tamam. Yani peki. Daha devam mı? <laughs> Tatyana da gelmiş. Tatyana hello.
Hoş geldin.
<laughs> Evet. Yani bunu bir de karıştıracağım önce herhalde sanırım. Değil mi arkadaşlar? Yani kimse de yardımcı olmuyor aşağıdan. Hiç yani bittikçe tekrar doldurursun yazmış değil mi? Değil mi Rabia?
Ha, bak Kübra, Kübra bana acıyor bir tek.
Evet. Sen şu an gayet halinden memnunsun abi. Sen alışkınsın. Burada yalnız başıma, senin kuaförün de var. Sen oturuyorsun. Yayını izle.
Doğru.
Ben baksana buzdolabı poşetiyle bu işi nasıl yapacağım bakalım. Haydi. Evet. Ay, ay, ay. Her yere enough demiş. Tamam. Şimdi alnıma falan gelmesin değil mi? Onu nasıl yapacağım acaba?
Hadi artık koy saçına, hadi ıslat, ıslat.
Tamam, tamam abi. <laughs> Gerçekten buzdolabı poşetiyle çok zor. <laughs> Elimden geçmesi ne kadar sürer elimle yapsam? Boyayı sürüp taramam gerekiyormuş. Tamam.
Yani elinde yapma, evet.
Normal. Değil mi? Yapmayayım mı? Tamam.
Ama boya, bayağı sürün. Onu yıkayabilirsin tabii sonra. O sorun değil.
Tamam. Sürüyorum abi.
Dök, dök, dök.
Sen bayağı sür dediğin için şu an elime kocaman bir parça aldım ve sürdüm.
Öyle, evet.
Bunu tarayacak mısın?
Aa, işte, evet. Çünkü yoksa dengesiz de olacak.
Tamam. Ya ben ortada gitmeye çalışıyorum da yana falan kayarsa dediğiniz şeye geleceğim. Keşke vazelinle sürseydim alnıma.
İşte.
Aa. İşte bunları erkenden söyleseydiniz ya arkadaşlar, sordum size. <laughs> Neden geç? <laughs> Evet, şimdi ben birazcık şey, dur şu ön kısımda.
Thank you Ruby.
Allah'tan burada kapanma var abi ya. O yüzden yine de çok da
Sağla söyleme ona. Söyleme bu, bu şeyler.
ne, ne söyledi dur okuyamıyorum.
Boyasın, boyasın yüzünü. Ne olacak?
<laughs> Ne? Of.
Söyleme bu, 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 bu tarz şeyleri gizli kalsın.
Evet ona denem. Evet şimdi Rabia saçımı mı tarayacağım şu şekilde? Aa, evet. Bayağı boya koydum çünkü bence ya.
Elleriniz masmavi kalır. Dikkatli olun. Of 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 süper. Ben büyük ihtimalle ondan ben muzdarip olacağım. Çünkü Ryan abinin elemanı çok becerikli Ruby.
Evet Ali, öyle olabilir aslında.
Onu... Evet, Ryan abi aslında hile yapmış. Hemen aşağıdan linç eder misiniz Ryan abiye? <laughs> Alnımı temizleyeyim de nasıl temizleyeyim? Elimi sürmek istemiyorum. Kardeşler bir dakika. Haklısınız da her yere eşit dağılması için.
Evet, Rabia doğru söylüyor.
Tamam evet doğru. Ben parmağıma zaten bulaştırdım da gidiyor ya. Bir şey olmadı.
Bakacağız şimdi ne kadar güzel olacak bilmiyorum.
Hı. Of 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 o kalacak mı? Kalmasın.
He doesn't need any saving, Çağla. You, he got himself into this. He got me into this. He doesn't need any saving.
<laughs> Ya abi sen de yani evet meydan okumayı ben başlattım arkadaşlar. O konuda Ryan abi haklı. Alnımı temizlemem gerek kalırmış yoksa. Bir dakika benim bunu halletmem lazım. Herkes onu söylüyor çünkü. E, ıslak mendilim yok ama kolonyam var. Hemen kolonya ve peçete. Tamam. Ya, ha tamam evet teşekkürler kardeşler. Evet. Böyle gidiyor hemen kurumadan. Al. Ruby buraya da gelir misin Ruby? Bütün biletini ben alayım ya.
Bu çok daha eğlenceli ya.
Ben bu hale düşeceğimi tahmin etmeliydim ya. Aslında benim de ablam vardı da o canlı yayına çıkmak istemezdi herhalde.
Kimin fikriydi bu? Benim değil.
Allah Allah. Şu elimdeki şey düşüyor duruyor abi. Tamam. Ya baktım aslında YouTube'dan Meltem ama YouTube'da böyle hani herhalde kadınlar o kadar alışkın ki saç boyama videosu yok yani. Özellikle bu markayı da yazdım nasıl boyarsınız. O kısmı hep atlamışlar. Hani saç hak- boya hakkında konuşuyorlar ama saç boyama kısmına gelince bir bakıyorum videoyu atlamışlar. Hemen saç boyanmış hali gösteriyorlar. Anlamadım gerçekten. Tamam.
Orange Spiced Americano.
<laughs> Afiyet olsun abi. Em, evet. Şu an nasıl gidiyorum arkadaşlar? Beni bir <laughs> Ben çok korkuyorum. Bu alnımdaki boya kalacak diye. Saçların koyuysa kötü olur.
Ben renk açıcı kullandım önce.
Aynen.
Ondan.
Aha. Benim ihtiyacım yok. Bu gayet tutar. Daha önce bu saçıma dediğim gibi boya vurmuştum ve biliyorum. Heyecanlı bekleyişler. Ah be Meltem ben de bilseydim sana sorardım da. Şu an bence yine de kurtardım bir şekilde. Bir sıkıntı yok. Hala bulaşıyor. Teşekkürler Çağla. Ee, Bu desteğin için. Vivi abla üzülme. <laughs> Boyadır geçer. Ee, evet.
Evet.
Şimdi bir taraf çok koyu, bir taraf çok açık olsun istemiyorum. O yüzden biraz daha boya süreyim mi? Ee, Rabia bana biraz daha arkalara getireyim. Tamam. Yoksa bu kadar boya yeter mi? Sol kısmı biraz daha yapmam gerekecek. Evet Kübra doğru. Hemen biraz daha boya mı alayım? Of, dizime bile bulaştırdım. <laughs> Yani izleyenler çok e- çok eğleniyor abi de. <laughs> Otururken gerçekten böyle bir yayını izlemek ben de çok isterdim. Hadi bakalım. Böyle şu tarafa.
Bak Firuza yardım etmeyi teklif ediyor.
Firuza, please come. <laughs>
<laughs>
Yani eldiven gibi buzdolabı poşeti kullanıyorum şu an. <laughs> Biraz daha sürmeliymişim. Tamam Rabia'dan.
Ha, kirpik boyama challenge. Ha.
<laughs> Ne boyama challenge abi? Kirpik boyama.
Kirpik boyama challenge diyor.
Ha. <laughs> Evet, biraz daha sürüyorum o zaman. Yalnız bu boya bayağı güçlü sanırım. Böyle jö- jöle gibi oldu saçımda. Kafamın arkası kaldı.
Ama biraz şey yapmak lazım yoksa dengeli olmayacak.
Arkayı boyamama gerek var mı? Ha, şöyle mi? Biraz masaj mı yapayım?
Aynen.
Tamam. Sen de yardım ediyorsun. Artık sen de acıdın herhalde Halim abi.
Ya, kötü görünmesini istemiyorum.
<laughs> Teşekkürler. Güzel. Evet. Bence yine de iyi gidiyorum ya. Yani çok da beceriksiz değilim.
Evet.
Tek başıma bir yandan yayını kontrol edip bir yandan kendimi sadece selfie kamerasında görüyorum. <laughs> Arkaya yapmazsam saçma mı durur? Yani arka dediğiniz neresi arkadaşlar? Şöyle döneyim bir. Çabuk akıyor. Ne güzel. Of. <laughs> Bunun bir ikinci roundu falan gelir mi Ryan abi?
Bakalım, olabilir. Bugünlerde e, kirpik çıkartmak moda.
Çabuk, çabuk akıyormuş ya. O nasıl?
Yani insanlar kirpikleri tamamen
Ha ha kaşları.
kirpik değil, şey, kaşları, kaşlar pardon.
Ha, kaşları. Ha. O o genelde şey bu YouTube'da şey konsepti var abi, kışkırtma dedikleri. Onu da yapıyorlar ama arkadaşlarına böyle kaşına gelip kazıtıyorlar.
Yani
Şimdi alnımı tekrar sileyim de.
Şurayı. Rabia gayet iyi demiş. Bence evet. Yani tarakla da şöyle tararsam değil mi? Bu arada annem hiç bu fikirden, fikirden hoşlanmadı abi. Bana sabahtan beri tekrar kızıyordu. Boya geldiğinden beri kızıyor da.
Hı?
You gotta let me know if it's even on both sides of the
Evet. Ha, ben de mi saracağım bunu bir beş on dakika? Streç filmle. <laughs> Stefan abi hoş geldin.
Hoş geldin Stefan.
Güzel. Yeterli. Daha fazla boya koymamalıymışım. Tamam. Kafa derinin daha çabuk tutar rengi. Yani bu su ne, ne amonyaktı, su bazlı boya diyordu. Buna da gerek var mı sarmaya? Lili abla annemle aynı fikirde. Bu boya az oldu diyor Talha. Nasıl az oldu Talha kardeşim bak. <laughs> Eksik kalan bir yer olmasın. Ona çok üzülürüm de. Şurayı bir dakika dahil edeyim.
Evet. Dengeli olsun.
Aynen öyle.
Tamam, benimki bitti sanırım. Şimdi sadece bekleyeceğim birkaç dakika.
Tamam. Sen saracak mısın abi?
Yok, hayır. Sadece bekleyeceğim. Ondan sonra direkt lavaboda.
Sarmıyorsun değil mi? Ama yarım saat kırk dakika dedin.
Bir, yani evet. Yani yoksa e, çünkü ne kadar bırakırsam şimdi o kadar daha gerçek mavi olur.
O kadar iyi.
E, çok yeşil olmasını istemiyorum.
Aha, aynen. O zaman o sırada işte chatle konuşabiliriz. Bence de az oldu diyenler çok var. Sen bu duruma ne <laughs> diyorsun? Yani <laughs> benim alnıma bile sürdüm ben arkadaşlar. Lütfen ya. <laughs> Çok <laughs> çok acımasızsınız. Bence iyi ya. Yanlar, yanlar zaten olmayacaktı ya. Yanlar üf, tamam. Abi çoğu kişi az olmuş demiş. Ben biraz daha süreceğim sanırım. Monika falan da geldi şimdi. O zaman Ryan abi seninki turkuaz olacak demişler.
Hmm.
Tamam. O zaman boya sürmeye devam. Benimki de lacivert. Yok ya, bu mavi olur bence. Saçlarım sarı olduğu için. Çağla demiş ki oh I smurfed that challenge. <laughs> Tamam. Okay, bu tabaktaki boyanın hepsini kullanacağım ama yeter herhalde ondan sonra. Daha fazlasına gerek yok. Sadece yanlar kaldı.
Welcome, Prince. Good to have you.
Abi bu senin kaçıncı saç boyaman?
Last year, one day I I shaved my head live with um with with Prince as the um, as the commentator. Ne dedin?
Hmm. Bu senin kaçıncı saç boyaman? Ha, sayıyor musun yani hatırlıyor musun? Ya da hangi renkleri boyadın onlardan biraz bahsetsene.
Bilmem yani bir kez Ruby ile birlikte mavi yaptım. Ondan sonra kırmızı yaptım bir kez.
Hı hı.
Ondan, bu dördüncü oluyor sanırım.
Dördüncü. En çok hangisini beğendin? Kırmızıyı mı, mavi mi, yeşili mi? Kendine hangisini daha çok yakıştırdın?
Ben kırmızıyı sevdim.
Kırmızıyı. Onu da çok diyen olmuştu aslında da. Kırmızıyı hiç seçenekler arasına bile almadık. Şu arkayı dediklerini anladım sanırım. Kötü duracak. Orayı da şimdi boyalıyorum. Bilmiyorum siz görüyor musunuz? Neyse. Zaten sokağa çıkmıyoruz. Tamam. Alnımı sileyim, tarayayım, bırakayım. Teşekkürler. Okey. Güzel.
Vallahi biz çıkıyoruz sokağa.
Ne dedin abi? Tamam.
I saw that Çağla. Katılıyorum.
<laughs> Kulaklarıma, kulaklarıma bir şey olmadı da şu alnım, parmağım ve dizim birazcık beni endişelendiriyor ama. Abi Avatar'ı izledin mi? Aklıma Avatar geldi bu kadar mavi bir arada gelince.
İzledim tabii.
Ee, ilk çıktığında mı izlemiştin?
Evet. Sinemada izledim.
Zamanında o ilk üç boyutlu şeylerin furyasıydı. Yani o furyayı başlatan filmdi. Tıpkı şey işte eski zamanların Matrix'i, o ilk bir şeyi yapmak sinemada çok önemlidir. Mihenk taşı dediğimiz olay. O yüzden güzel. Tamam. Bekleyelim o zaman. Evet. E, <laughs> boyalı saçlarla soru alalım mı abi?
Evet.
Arkadaşlar soru sorabilirsiniz hala.
<laughs>
Konuş yani çok sıkıcı geçmesin yayın. Biz bekliyoruz. Bekleyeceğiz biraz daha. Böyle güzel, eğlenceli bir yayın oldu aslında. Gayet herkesin de hoşuna gitti. Eğlendiler. Şu zamanda ne yapalım? Hem sizi eğlendirelim hem biz bize bir farklılık, bir değişiklik olsun. Seviyoruz böyle kendimize acı çektirmeyi. <laughs> Yok.
Bayağı canı çekenler olmuş.
İşte herkesin canı çekiyor şimdi.
Aynen, canı çekenler olmuş. Süper. <laughs> Güzel.
Bize katılabilirsin.
Bakalım son hali birlikte sen bana bir selfie atarsın abi. O selfie'yi de beraber ben ikimizinkini paylaşırım. Bakalım nasıl duracak.
Tamam.
Güzel. Evet, herkes beğendi benim saçımı da sonunda. Teşekkürler. Genelde bana çok destek olmadınız. O yüzden size kırıl- kırıldım biraz.
<laughs>
Ya, kırılmadım. Hepiniz cansınız. İyi ki varsınız, katıldınız. Güzel. Son halini de bekliyoruz. O zaman bu yayın saçımızı boyadığımız yayının kaydı olsun.
Okey.
Bu yayını sonradan izleyenler için katıldığınız için teşekkürler. Şimdi bir canlı yayın daha açacağız. Orada da sorular varsa biraz soruları cevaplayalım. Ondan sonra da saçlarımızı yıkayıp son halini de size gösteririz. Teşekkürler katıldığınız için. Görüşmek üzere.
Güzel.